Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle O K X borsasını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hepsi üstüne yatırımlardır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Burası borsamızın ana ekran kısmı, kayıt olmadan önceki ekran kısmı dostlarım. Bildiğiniz üzere O K X iki yüz elli T L ücretsiz bir şekilde dağıttığı kampanyasıyla beraber çok fazla bir hype yakaladı. Ben de bu borsayı sizlerle beraber incelemek istedim. Bu O K X borsası kısmına gelecek olursak ortalama kripto borsalarında daha hızlı, daha iyi ve daha güçlü olduklarını iddia ediyorlar. Aşağıya doğru indiğimizde profesyonel bir şekilde işlemlerinizi yapın kısmı gözümüze çarpıyor. Tek platform sınırsız özellik kısmında borsa ve Web üç kısmından da gelip işlemlerinizi yapabildiğinden bahsediyorlar. Yolculuğunuzun her aşaması, her aşamasında sizlerle olduğundan bahsediyor. İlk kripto alsat deneyimimizden ilk N F T işleminize kadar tüm süreç boyunca size rehberlik edeceklerinden bahsediyorlar. Burada O K X nedir ile alakalı arkadaşlar bilgiler ve reklam çalışmalarıyla gelip görüntüleyebilirsiniz. Pep Guardiola'yla bir reklam anlaşması yapmışlar. Bu da gayet benim de ilgimi çekti. Futbol severlerin ilgisini çekebilecek bir kısım. Şimdi ayrıca dostlarım O K X T R'yi seçtiğimizde dünyanın en köklü kripto para platformu şimdi Türkiye'de kısmı gözümüze çarpıyor. O K X T R'nin profesyonel kripto işlemleri bir tık uzağınızda kısmında Türk lirası yatırın, U S D T R'ye al sat yapın, sıfır piyasa yapıcı ücretinin tadını çıkarın ve toplumumuza katılın kısmından Telegram hesap gruplarına katılabilirsiniz. Yalnızca birkaç dakika ile arkadaşlar hızlıca para transferi yapabiliyor musunuz? T R ile Türk, yani Türk lirası yatırımları işlemleri de gayet kolaymış dostlarım. Buradan gelip portföyünüzü oluşturabilir, bir profesyonel gibi al sat yapabilirsiniz. Hemen O K X T R'yi keşfedin kısmında zaten gelip buradan videoları izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, şimdi gelip kayıt olmak için kayıt olmak kısmına tıklayalım. Açıklamaya bırakacağım linkten gelip benim referans bağlantıma kayıt olursanız beni çok mutlu edersiniz. Türkiye'nin heyecanla beklediği O K X T R kullanımı açıldı. O K X T R veya O K X Global'de seçebilirsiniz. Ben T X seçtim. Onayla kısmına tıkladım. Tekrardan kayıt olma kısmına tıklayalım dostlarım. Bu arada buraya geldiğimizde yine aynı kısmı zaten bize aktardı. Gelip buraya e-posta adresinizi buraya da arkadaşlar zaten açıklama, açıklamadaki linke tıkladığınızda buraya otomatik olarak doldurmuş oluyor. Kayıt olmak kısmını tıklayarak işte gerekli işlemleri, şifre işlemlerinizi tamamladıktan sonra hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Eğer dersen bir hesabı sahipsiniz arkadaşlar, gelip buraya telefon numaranızı veya e-posta adresinizi ve Q R kodla da giriş yapabiliyorsunuz. Ben hemen hesabıma giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hesabımıza giriş yapmış olduk. Ben de hesabımı zaten yeni oluşturmuşum sizler için. Buraya geldiğimizde burası hesap güvenliği önemi kısmından gelip K Y C doğrulamanızı yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar kendi O K X T R uygulaması indikten sonra Q R kodla da hızlı bir şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Buradan gelip takip listenizi oluşturabilir. Burada en iyiler, popüler, revaçta olan ve yeni listelenen coinleri gelip buradan görüntüleyebilirsiniz. Matic yeni listelenmiş burada.
Burada güvenlik merkezi, kimlik doğrulama, tercihler, alt hesaplar, A P I yönetimi ve yetkilendirme kısmını zaten sizler yapabilirsiniz. Ben şimdi keşfet kısmına gelip piyasalar kısmına gelmek istiyorum. Burada kripto paralar ve fiyatlar kısmında burada hepsinin arkadaşlar T L cinsinden son fiyatlarını ve euro saatteki değişimlerini ve piyasa değerlerini gelip buradan görüntüleyebilir. Alım satım ve dönüştürü işlemlerinizi yapabilirsiniz. Mesela alım satım kısmına gelecek olursak burada arkadaşlar piyasadan alış ve satış miktarlarını gelip buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Yani bu şekilde çıkması da bence hoş arkadaşlar. Yeni katılan, yeni işlem yapacak olacak arkadaşlar için gayet güzel olmuş durumda. Burada Bitcoin, Ethereum ve U S D olarak şu an üç tane kısım yer alıyor dostlarım. Gelip mesela piyasadan alış kısmına tıklıyorsunuz. Buraya gelip miktar olarak mesela bir Bitcoin dediniz dostlarım. Bitcoin cinsinden olduğunu buna dikkat edin ve bu şekilde alımlarınızı yapabilirsiniz. Ama mesela gelip Bitcoin U S D cinsinden şu an gelip görüntüleyebilirsiniz. Şu an altmış altı bin dört yüz dört dolardan burası anlık olarak değişiyor. Gelip alım işlemlerinizi yapabilir. Aynı zamanda arkadaşlar satım işlemlerini buradan bu şekilde yapabiliyorsunuz. Alım ve satım miktarı şu an gerçekten çok gayet de yakın. Buradan da gelip yapılan işlemlerin hepsini alım ve satım işlemlerini gelip görüntüleyebilirsiniz. Grafik kısmında arkadaşlar burada O K X'in kendi grafiğini, TradingViews ve derinlik kısımlarını gelip buradan görüntüleyebilirsiniz. Aynı zamanda grafikte kendi işlem araçlarının hepsi de burada yer alıyor dostlarım. Gelip bunları da kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Aşağıya doğru indiğimizde limit emri, piyasa emri ve kar zarar kısmını gelip buradan işlemlerinizi buradan T P ve S L kısımlarınızı, stop kısımlarınızı yazabilir. Aynı zamanda arkadaşlar limit emri girerek de mesela şu seviyeye geldiğinde Bitcoin al kısımlarını veya sat kısımlarını yapabilirsiniz dostlarım. Burada hepsi mevcut. Burada açık emirlerinizi, emri geçmişinizi, varlıklarınızı gelip görüntüleyebilirsiniz. Burada en çok değişen kısımdan da AVAX, Ethereum karşılıyormuş dostlarım. Gelip bunları da buradan takip edebilirsiniz. Fırsatlar kısmına gelecek olursak burada arkadaşlar genel bakışı detaylar kısmına gelip aynı şekilde detaylandırabilir. Burada popüler coinleri, artanları, düşenleri, yeni listelenenleri, revaçta olan ve piyasa değeri sıralamasını arkadaşlar gelip ve hacim sıralamasını gelip buradan takip edebilir ve yatırım yapacak istediğiniz coin'i arkadaşlar bulmakta size yardımcı olabilir dostlarım. Al sat yatırma kısmına gelecek olursak kripto varlıklarınızı veya Türk lirasıyla arkadaşlar banka transferleri yapabiliyor musunuz? Ama bunun için kimliğinizi doğrulamanız gerekiyormuş. Buradan da Türk lirası olarak bankasına ve kripto olarak da çekim işlemi, yani kendi hesabınıza para çekim işlemi yapabiliyor musunuz? Hızlı kripto satın al kısmına gelecek olursak arkadaşlar kolayca U S D satın alın kısmından Bitcoin, Ethereum, Tether, Solana ve diğer önde gelen kripto paraları hızlı bir şekilde alabiliyor musunuz dostlarım? Satın al ve sat kısmından gelip mesela buradan T L'yi seçtiniz. Ben buraya gelip miktar olarak elli bin T L'ye girdim. Buradan arkadaşlar alabileceğim U S D cinsi de bir nokta bin dört yüz yetmiş yedi dolar alabiliyormuşum ve satmak istediğimde aynı işlemi arkadaşlar gelip buraya yüz dolar giriyorum ve direkt hızlı bir şekilde satın alabiliyormuşum. Hem satın alıyor hem de satabiliyormuşum. Buradan U S D satın al kısmını gelip görüntüleyebilirsiniz.
Dönüşür kısmına gelecek olursak U S D arkadaşlar doların kriptodaki değeri gibi bir şey dostlarım. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Tether olarak geçiyor. Buradan gelip kendi kripto paranızı doları da veya başka paraları da kripto paralara, varlıklara çevirebiliyorsunuz. Mesela ben bir Bitcoin'i gelip arkadaşlar buradan U S D'ye çevirebiliyorum veya aynı şekilde tam tersinde yapabiliriz. Kimlik doğrulamayı tamamlamanız gerekiyor. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Veya kripto varlık olarak yatırdığınızda sonrasında gelip hemen buradan piyasalar kısmına geliyorum. Mesela gelip Bitcoin aldınız iki bin beş yüz T L. Sonrasında gelip arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Gelip satın aldım. Sonrasında arkadaşlar satmak için de hemen tekrardan Bitcoin'e gelelim. Gelip arkadaşlar buradan da satmak istediğimde zaten iki bin beş yüz tane aldığınız için piyasa emri kısmından gelip arkadaşlar toplam olarak da burayı Türk lirasına çevirdiğinizde gelip mesela yüz doları girdiniz ve Bitcoin sat dediğinizde başarılı bir şekilde gelip satmış oluyorsunuz dostlarım. Gelip buradan para birimini T L'ye çevirebilir ve işlemlerinizi o şekilde yapabilirsiniz dostlarım. Mesela gelip şimdi buradan Türk lirası olarak iki bin beş yüze giriyorsunuz. Yani buradan all in girdiğinizde Bitcoin sat dediğinizde de satmış olup ve iki yüz elli T L'lik ödülü almış oluyorsunuz. Gelip ayrıca buradan da arkadaşlar daha detaylı bir şekilde programa katılabilir ve küme koşullarını nasıl şey yaptınız arkadaşlar gelip buradan görüntüleyebilir ve ona göre işlemlerinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar bu O K X T R, T R kısmı iki yüz elli Türk Lirası kampanyasıyla güzel bir hype yakalamış ve ben de size beraber incelemek istedim. Gayet güzel ve başarılı bir platform olmuş. Açıklamaya bırakacağım linkten de gelip benim referans bağlantımda kayıt olabilir ve işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Burada iOS ve Android'den de gelip indirebiliyor musunuz? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir videonun devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.